Arkadaşlar merhaba. Karekök Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine fonksiyonlar bölümü test sekizden devam ediyoruz. Birinci sorudayız. Öncelikle kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Şimdi burada esasında bunun grafiği arkadaşlar bir kova şeklindedir. Yani iki mutlak değer toplandığında kova şeklinde bir grafik olur. Nasıl olur derseniz şöyle bir göstermeye çalışayım. X yerine bir koyduğumuzda sayın arkadaşlarım bir, bir, sıfır, iki artı bir kaç etti? üç etti. Yani x bir için y'si bunun neymiş? üç. Daha sonra x'e eksi iki koyduğumuzda içlerini sıfır yapan değeri koyuyoruz. Yine y'si üç etti. Demek ki şu nokta bizim grafiğimizde var. Bu nokta da bizim grafiğimizde var. Şunları birleştiriyorsunuz. Sonra şöyle kova şeklinde bir cisim çizdiğinizde iki mutlak değerin toplamının grafiğini bulmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla birinci sorumuzun cevabı neymiş? Bolu. İkinci sorumuzdayız. Yukarıda şekilde gerçel sayılar kümesinde tanımlı fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. F tek fonksiyon olduğuna göre f eksi x fonksiyon grafiği nedir? F eksi x de arkadaşlar x'i eksi ile çarpıyoruz. Yani şöyle yine çizmeye çalışalım. Peki şimdi buradaki bir sayısı nereye gelecek? Eksi bire. Ve buradaki grafik aynen buraya intikal edecek şu şekilde. Ve buradaki eksi bir sayısı da nereye gelecek? bire gelecek arkadaşlar. Bizim grafiğimiz bu şekilde olacak. O zaman buna tamamen uyan hangi grafik var? Bolu arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı Bolu. Üçüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Eşitliğini sağlayan m değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi burada şöyle düşünelim. Bakın. E, sonucun üç çıktığını söylüyor. Eksi bir, sıfır, bir, iki gibi değerler için hep sonuç üç çıkmış. Örneğin siz burada eksi bir yazarsanız arkadaşlar, şunu biraz kalınlaştıralım. Eksi bir yazdığınızda f sıfırın ne olduğunu görüyoruz? üç olduğunu görüyoruz. sıfır yazarsanız f bir üç, bir yazarsanız f iki üç, iki yazarsanız f üç üç. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi biz sıfırla başlayalım. Şu içinin sıfır olduğunu düşünelim. f bir artı m eksi beş. Zaten f birin biz üç olduğunu şu an gördük. Artık şunu üç diye değerlendirelim. M eksi iki. Yani şöyle bir şey var orada. F m eksi iki üç. Bakın şuradaki f. Şu üç ile m eksi beş toplamı f m eksi iki üç. M eksi iki ne olabilir arkadaşlar? sıfır olması için m iki olabilir.
bir olması için m üç olabilir. iki olması için m dört olabilir. üç olması için m beş olabilir. M ne olamaz? bir olamaz. Üçüncü sorumuzun cevabı Edirne arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geldik. Fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi şöyle düşünelim. X sıfırdan büyükse sıfıra eşit olamaz, tanımsız olur. Fx eşittir x eksi x bölü x olacak. Sadeleştirirsek bir. X sıfırdan küçükse x eksi eksi x bölü x, şunlar gitti. X artı bir oldu. O zaman bakın sıfırdan küçük olduğunda x eksi bir, sıfırdan büyük olduğunda x artı bir. Şöyle bir koordinat sistemi çizelim. Şimdi x'e sıfır verebilseydik cevap eksi bir çıkacaktı. X sıfır için eksi bir. Sıfırdan büyük değerlerde x eksi bir. X'e bir verirsek y ne çıkar? sıfır. Şöyle giden bir grafik. X bir için y sıfır. Geldik buraya. X'e sıfır versek y bir çıkacaktı. Sıfırdan küçük mesela eksi bir verdiğimizde y sıfır çıktı. O da şöyle giden bir grafik. Yine bunun içi boş. Sıfır noktasında neden boş arkadaşlar? Çünkü sıfır noktasında tanımsız oluyor. Dördüncü sorumuzun cevabı Edirne. Beşteyiz. Bağıntısının grafiği nedir diyor. Burada hiç kendimizi zora sokmayalım. Hiç kendinizi zora sokmayın. Değer koyun. Mesela şu noktanın koordinatları bire sıfır. x bir y sıfır iken sağlıyor mu? x bir y sıfır iken sıfırdan büyük oluyor mu? Sağlıyor. O zaman bu sağ taraf var. Sağ tarafı olmayan grafikleri eleyelim. Şimdi gelelim şu sağ tarafı olan üç tane grafiğin ayırt edici bir yönüne. Sol taraftan bir değer koyalım. Eksi bire sıfır yazalım. X'e eksi bir, y'ye sıfır yazdık. Sıfırdan büyük oluyor mu? Olmuyor. Bu da gitti. O zaman ne kaldı arkadaşlar? Bir bu, bir bu. Peki aradaki fark ne? Mesela bunu da y ekseni de sağlamış. Yani x sıfır y bir sağlıyor. Bunu da sağlamıyor. Bakalım x'e sıfır y'ye bir yazalım. Büyüktür sıfır mı? Evet, sağlıyor. O zaman cevabımız Bolu. Beşinci sorunun cevabı Bolu. Altıncı sorumuzdayız. Hx mutlak f eksi x fonksiyon grafiği nedir? Şimdi öncelikle f eksi x'i bulalım arkadaşlar. Şöyle bir koordinat sistemi çizmeye çalışacağım. X'leri eksiyle çarpmış f eksi x. Yani x üçgen burada ne olmalı? Eksi üç yine sıfırdan geçmeli. Sıfırın eksisi olmaz sonuçta. Şöyle bir grafik bu. F eksi x grafiği. Daha sonra neyi almış? Bunu mutlak değer içine almış. Arkadaşlar mutlak değer içine alırsanız yeşille çizdiğime dikkat edin. Şu y ekseninin, daha doğrusu x ekseninin altındaki y'nin negatif olduğu kısımlar yukarı doğru katlanır. Tamam, mutlak değer içine alınırsa. Peki bu tarz grafiğe uygun ne var arkadaşlar? Ceyhan var. Altıncı sorumuzun cevabı Ceyhan.
Yedinci sorumuzdayız. Bağıntısı grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Bakın yine biz şuradan bir değer alalım. Örneğin buradan x eksi bir, y eksi biri bir alalım bakalım sağlıyor mu? X'e eksi bir ve y'ye eksi bir verdik. Y'ye de eksi bir verdik. Sağladı arkadaşlar, sıfır eşittir sıfır. Demek ki bu bölge sağlayacak. Diğer bu bölgesi olmayanları hiç almama gerek yok. Esasında hepsi gitti. yedinci sorunun cevabı Adana. Bu bölge sağlamasaydı bu sefer bu bölgesi sağlayan değerleri almazdım. sekizinci ve son sorumuzdayız. F mutlak x eksi iki eşittir sıfır denkleminin kaç farklı gerçel kökü vardır? Arkadaşlar şimdi f mutlak x nasıl bir grafik onu söyleyelim. X ekseninin, pardon y ekseninin sağ tarafındaki şu grafiği alıyoruz. bir ve dört. Aynı grafiği sol tarafa da çiziyoruz. Eksi bir, eksi dört. Bu f mutlak x'in grafiği. Ve bunun kaça eşit olmasını istiyoruz? ikiye. iki neresi? Burası. Peki y'si iki olan kaç tane değer var diye bakmak için şöyle bir yatay çizgi çekelim. Y ikiden bir, iki, üç tane x değeri var. Dolayısıyla sekizinci sorumuzun cevabı da Ceyhan. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum.